Bazen sessizce oturan bir yaşlıyı gördüğümüzde sadece yaşanmış yılları görürüz. Ama asıl göremediğimiz o yılların ardında saklı duran derslerdir. Bugün seninle zamanı yavaşlatan, ruhuna işleyen bazı sözleri paylaşacağım. Dinlediğinde belki bir süre konuşamayacaksın bile. Çünkü bazen birkaç cümle bir ömrü sarsar. İnsanlar seni anlamıyor diye üzülme. Çünkü onlar önce kendilerini anlayamaz. Bu bir bilgeden duyduğum en sade ama en derin sözlerden biri. Bir ömür başkalarının onayını bekleyerek geçmez. Anlamamışlarsa bu senin eksikliğin değil, onların bakış açısının sınırıdır. Sahip olduklarını değil, bıraktıklarını taşırsın aslında. Ne kadar çok şey biriktirirsek o kadar ağırlaşırız. Oysa yaşlı bir adam bir keresinde şöyle demişti: Ben hayatım boyunca çok şey öğrendim. Ama asıl özgürlük öğrendiklerimi sadeleştirmekle geldi. Daha az konuşmak, daha az savunmak ama daha çok hissetmek. Her sabah uyanıyorsan henüz tamamlanmamışsındır. Bu cümle sana her yeni günün bir fırsat olduğunu hatırlatmalı. Yaşlı bir kadın şöyle demişti: Sabah kalktığımda bir şey hissedebiliyorsam hala bir şeyleri değiştirme hakkım var demektir. Ve bu söz belki de hayattaki en büyük güçlerden biri. Devam edebilme hakkı. Kırıldığında değil, kırıldığını belli etmediğinde büyür insan. Bu dünyada sessizce acı çekmeyi öğrenen insanlar var. Ama işte o sessizlik en çok anlatan şeydir. Bir bilge şöyle der: Gülümseyen bir yüzün ardında ne fırtınalar kopar kimse bilemez. Ama sen bil ve başkalarına da fark ettir. Ve en önemlisi, kimse sana huzuru veremez. O seninle başlar. Dışarıda ne kadar çok şey ararsan ara, gerçek huzur bir gün kalbinin derinliklerinden çıkan sessizlikte bulunur. Bir çay içerken, yalnız otururken, camdan dışarı bakarken işte tam o anda fark edersin. Yaşamak aslında fark etmekmiş. Teşekkür ederim. Sadece dinlediğin için bile. Eğer bu sözler sana dokunduysa burada senin gibi düşünen başka insanlar da var. Biz birlikte öğreniyoruz. Ve eğer istersen seninle daha çok paylaşabilirim. Sadece abone olman yeterli.